Merhaba arkadaşlar. Yapı denetim uygulamaları dersiyle beraberiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün size büyük çoğunlukla kolonlardan, kolon yerleşim planlarından bahsedeceğiz. Daha önceki dersimizde genelde temel kirişleriyle kolon birleşimlerinden bahsetmiş. Dersimizi bitirmiştik. Bu dersimizde de kolon birleşim bölgeleriyle, kolon ve kiriş birleşim bölgeleriyle devam edeceğiz. Biliyorsunuz kolonlarımız temelden son kat döşemeye kadar devam ettirilmesi gereken ana taşıyıcı elemanlardır. Ana taşıyıcı elemanlarımızı arada kesersek, temele oturtmazsak, düzgün yerleştirmezsek taşıyıcılık özelliğini kaybetmesine neden oluruz. Öncelikle resimlerden başlayalım. Birkaç tane size resim göstereyim. Mesela ne kadar güzel bir resim değil mi? Ne yapmış adam? Kolonu diğer kolona demir levha sanırım burası. Demir levha ile birleştirmiş. Komik olmuş. Başka bir resme bakalım. Evet, bilgi her şeyin kaynağıdır ama kolonlarımızın asıl ana mantığı, ana kaynağı bilgi ve kitaplar değildir. Burada da yıkılmaya maruz bir kolon görüyoruz. Hadi o eski resimlerde. Bu sıfır yepyeni resim. Döşeme cinsini aspolen döşemeyi görüyorsunuz. Kolon dibi boşta. Nereyi taşıyacak bu? Üstü. Üst neyi taşıyacak? Üstü, yani kolonun tamamını nereye taşıyacak? Bu kiriş. Burada fazladan bir moment oluşacak ve bu moment büyük ihtimalle binamız karşılayamayacak, yıkılacak. Dedik ya, temelden çatıya kadar. Kolonun temel kısmı buradayken yenisi burada olursa taşıyıcılık kısmı almaz. Bu daha komik. Alttaki kolonumuz ince, üstteki kolonumuz kalın. Asıl tersi olsaydı gene biraz mantık aranırdı. Hani üstteki kolonun yükü biraz daha az. Onun için küçük olabilir. Alttaki kolonun yükü fazla, biraz daha kalın olmasında mahsur yok denilebilirdi ama sanırım bu saçma olmuş. Burada da patlamış bir kolonu streç filmine sarmışlar. Taşıyıcılık özelliği kaybolmuş. Allah esirgesin, belki binde bir kalacak, bilemiyoruz. Evet, burada da daha kötü bir uygulama var. Çok kötü. Ne yapmışlar burada? Kolonu parçalamışlar. Taşıyıcılık özelliği gitmiş. Kolonun en narin yeri artık burası.
Alttaki daireyle üstteki daireyi görüyorsunuz değil mi? Ne yapmışlar? Direği, elektrik direğini ne yapmışlar elektrik direğini? Binanın içinde bırakmışlar. İmarsızlık, plansızlık, programsızlığın sonucu bu. Bu da komik. Değişik döşeme şekli, binaya değişik şekil verebilmek için taşıyıcı olan kolonları birbirinin üzerine koymaktansa birbirlerine moment uygulayacak şekilde dizayn etmişler. Komik olmuş. Ve ülkemizde ve dünyada karşılaşılan en büyük sorunlardan biri. Taşıyıcı olan kolonlarımızın artık olmaması. Ondan sonra ilk depremde bu bina yıkıldı. Vay efendim, benim binam niye yıkıldı? Ben niye altında öldüm? Ölürsün tabii. Kolon yok artık. Taşıyıcı olan yok. Burada da bir çekişleme etkisi görüyoruz. Çekişleme etkisi neydi? Soldaki binayla sağdaki bina birbirine çok yakın olursa depremde bu bu tarafa doğru, bu bu tarafa doğru hareket edip birbirlerine vururlar ve en narin olan yerden kırılma meydana gelir. Daha inşaat halindeyken kırılmışsa, iyi ki de böyle kırılmış aslında. Sonradan yük haline binseydi daha kötü durumlar oluşabilirdi. Burada bir segregasyon, beton dökerken vibratör kullanamamanın verdiği bir sonuç. Burada daha büyük bir segregasyon. Bu resmi daha önce de size göstermiştim. Burada bir perde vardı. Ne demiştik? Perdenin başlığında bir kolon, diğer başlığında başka bir kolon vardır. Etriyeli kolon. Aralar tevzi ve atma donatılarıyla, boyna donatılarla birbirine bağlanır demiştik. Burada da bir segregasyon olmuş ama görüyorsunuz donatı birbirine ne kadar yakın. Bu araya beton girmesinin, herhangi bir başka bir şeyin yerleşmesinin veya arkadan dökülen betonun öne gelmesinin herhangi bir yolu var mı? Yok. Onun için diyoruz ya, kolonlarımızda donatı seçimine çok iyi dikkat etmeliyiz. Bütün binamızda donatı seçimine dikkat etmeliyiz. Eğer bizim donatımız arasındaki boşluklar agreganın en büyük e, tanesinden daha azsa o taneler bu tarafa geçemeyecek, homojen bir yapı oluşmayacaktı. Burada da kötü bir segregasyon olmuş. Burada da bir segregasyon olmuş. Betonu üstten dökünce oluyordu değil mi? İri parçalar aşağı iniyordu. İnce parçalar yukarıda kalıyordu.
Burada kirişi parçalayan bir elektrikçi ustası var. Kirişi parçalamış. Neden? Elektrik kablosu geçirmek için. Ya akıl var, mantık var. Elektrik kablosunu taşıyacak olan da bina. Sen binayı parçalarsan elektrik kablosu olsa ne, olmasa ne? Değil mi? Bunu görmüştük. Boğaz etriyesinin önemiydi. Radye temel içerisinde kolon altında, kolonla radyenin birleşik bölgesinde yatay etriyelerin olması gerektiğini bir önceki dersimizde bahsetmiştim. Burada bir temel, papuç temel örneği var. Büyük ihtimalle örnek olarak yapılmış çünkü üst tarafa çıkmamış. Filiz olarak bırakılmamış. Papuç temel neydi? Burada bir kolon donatı bağlanma şekli var. Güzel bir işçilik olmuş. Yapan ustayı tebrik ediyoruz. Burada da bir sürekli temel var. Ayrıyeten mantar yapılmış. Sürekli temel baştan başa devam eden bir temeldi. Mantar da sadece bu kısım mantar başlık. Temeller dersimizde mantarlarda göreceğiz. Evet, bugünkü dersimize geçelim. Ne yapıyoruz dersimizde? Bugün ne var? Konumuzda kolonlar var demiştik. Burada bir çatı kolonu, çatı kattaki son kat kolonu görüyoruz. Şurada yazıyor çatı katı diye. Bu çatı katında kiriş yüksekliğimiz neydi? Kiriş yüksekliğini şuradan görüyoruz. elli beş santim kolonun üstü var. beş santimde pas payı verilmiş. Buradaki kiriş yüksekliğimiz altmış. Kolon boyutlarımız altmışa yirmi beş. altmış hep bize bakan kenar demiştik. yirmi beş de derinlik demiştik. Kolonumuzun ismi S on dört. Boyuna donatılar verilmiş. Boyuna donatı on sekiz fi sekiz Taksim sekiz. Pardon, özür dilerim. Bunlar enine donatı. on sekiz tane sekizlik donatı sekiz santim arayla. Etriyelerin kaç santim arayla olacağını göstermiş. Toplam yüksekliği iki metre. Arada bir e, kat yüksekliği vermiş iki metre. Temizleyeyim şöyle. Bu noktadan bu noktaya kat yüksekliği vermiş iki metre. Kiriş yüksekliğimiz altmış santim. yüz kırk santimde alt yüksekliğimiz var. Alt açıklığımız var. Kiriş alt noktasından e, döşeme üst noktasına kadar. Bir beş santim mesafe demiştik ki başlangıçtan itibaren beş santime konulur ilk etriye.
Evet. Tekrar bir bakayım. Gözden kaçırdığım bir şey var mı? Kiriş etriyeleri de kolon yüzünden itibaren beş santim mesafeye konulur. Burada altı fi sekiz taksim on demiş. altı tane sekizlik donatı on santim arayla. Mesafemiz kaçtı? altmış. Kaç tane etriye olması gerektiğini söylüyor. altı tane. Kaç santim arayla? on santim arayla. Kolon kiriş birleşim bölgesinde çizgiyle beş göstermiş ama ismiyle altı verdiği için, on santim ara verdiği için on tane konulması gerekiyor. Kolon kiriş birleşim bölgesinde kolon boyunca devam eden boğaz etriyesi denilen e, kolon etriyelerinin devam ettirilmesi gerektiğinden bahsediyor. Diğer örneğimize geçebiliriz. Burada bir kirişten bahsetmiş. Kiriş donatılarından bahsetmiş. K yüz on bir kiriş yüz on bir, yüz on bir numaralı, hatta birinci kattaki birinci kattaki on bir numaralı kolon diye bahsetmiş. Boyutları yirmi beşe elli. Ne demek yirmi beşe elli? Kolonun, e, kirişin alt yüzü yirmi beş, yüksekliği elli demek. Kirişlerde temel kiriş olmadığı sürece genelde yüksek olan kısmı kirişin yüksekliğidir. Temel kirişlerinde yük bineceği yer farklı olacağı için değişebilir ama normal kat kirişlerinde kirişin uzun kısmı her zaman yüksekliğidir. S iki yüz on bir kolonu var. İkinci kattaki on bir numaralı kolon. Bu kiriş, bu kirişin üst kotu birinci katın son kotudur. Bu nedenle S iki yüz on bir numaralı kolon ikinci katın kolonudur. S iki yüz on iki numaralı kolon da birinci katın kolonu olması gerekirken isminin burada iki diye belirtilmiş. Burada bir hata var. S yüz on bir denilmesi gerekiyordu. Boyutları otuza altmış, otuza altmış. Öyle temizleyeyim. Arada kirişlerin ne olduğundan bahsedilmesi gerekiyor. Kiriş etriyelerinden on santim arayla etriyelerin konulmuş sekiz tane, sekiz tane fi sekizlik on santim arayla seksen santim boyunca kiriş et, e, donatı sıklaştırma bölgesinde konulması gerekiyor. Kolon yüzünden beş santim uzaklığa konulması gerekiyor. Kolon boyutunu burada altmış olarak vermiş.
E, kiriş düz donatılarından bahsedelim. Kiriş düz donatıları üstte beş fi on iki, altta beş fi on iki, gövdede de iki fi on iki olacak şekilde üstte beş fi on iki, altta beş fi on iki, gövde donatısı da iki fi on iki. Bunlar gelip burada birinci gönye, ikinci gönye ve gövde donatısı tek başına gelip kalır. Gönyeleri elli santim. Toplam boyu bir doksan. Alt düz ve üst düz donatıların boyları bir doksan. Bunu eğer sol taraf bizim kirişimizin sol tarafındaki mesafe uygunsa iki metreye kestirilir. Gönyesi gene elli yaptırılır. Ama arada on santimlik fazla atıl bir etriye demirimiz kalmamış olur. Diğer örneğimize geçelim. Hızlı geçiyorum. Aklınızda takılan bir yer olursa yazarsanız cevaplandırmaya çalışırım. Burada da P Z on perde zemin kat on nolu perdeden bahsediyor. Burada da perde bodrum kat yüz on demiş. Buradaki birlerden biri fazla. Perde bodrum on, perde zemin on. Birbirinin üstündeki kolonlar veya üstündeki perdeler aynı numarayla numaralandırılır. Üst kata çıkınca sadece o sondaki iki hanenin başındaki kat numarası değişir. Burada fazladan bir tane bir konulmuş. Kiriş detayına bakıyoruz. Kiriş detayında kiriş, bodrum yüz on sekiz. yüz on sekiz nolu bodrum kat kirişi demek. yirmi beşe altmış. yirmi beş kirişin alt genişliği, altmış da yüksekliği. beş santimden sonra etriye konulmasına başlanması gerekir. Ama burada kolon kiriş birleşim bölgesine etriye konulmuş. Burada bir hata var. Alt düz ve üst düz donatılarına bakalım. Alt düz donatısının elli santim gönyeli L eşittir iki yüz yirmi beş üç fi on dört. Yani şöyle temizleyeyim. Alt düz donatılarda üç fi on dört şeklinde böyle bir donatı var. Üst düz donatıya bakıyoruz. dokuz fi on dört gönye şeklinde dokuz fi on dört var. Bir tane de bir fi on dörtte e, ilave donatı var. bir fi on dörtte. Bunların gönyesinin şekli nerede olacağını gösteriyor. Şuradaki gönye şekli eğer yukarıdan aşağı doğruysa bu donatının üste konulacağını, aşağıdan yukarıysa bu donatının alta konulacağını gösteriyor. dört fi on iki yüz yetmiş beş boyundaysa dört fi on ikide burada bir tane ne var? Gövde donatısı var. Gövde düz donatısı. Başka şöyle bir temizleyeyim, tekrar bakayım. Gözümüzden kaçan başka bir şey var mı? Projeyle alakalı. on dört fi sekiz taksim on, on santim arayla sekiz tane sekizlik demirden, sekizlik demirden on dört tane demir demek. Etriye, etriye detayı bu sayfada verilmemiş. Başka bir sayfada verilseydi oradan bakabilirdik. Ha bir de şurada bir şöyle bir hata var sanırım. dört fi on iki demiş ya. Bunun biri bir tarafta altta bir çizgi verilmiş. Diğeri diğer tarafta. Diğer taraftaki çizgi görünmez ama eğer dört fi on iki demişse bir çizgi de burada gövde donatısını göstermesi gerekiyordu. Sizin elinizde kitabınız var. Bu kitaptaki açıklamaları tekrar okursunuz. Eksiğimiz varsa bize söylersiniz. Ondan sonra tekrar bir gözden geçireyim, bakayım başka bir şey var mıymış. Diğer örneğimize geçebiliriz. Şöyle temizleyeyim. Burada bir kolon var. K yüz sekiz. Yan, yan, yan göstermiş burayı. Biz bunu niye dik çekmemişiz? Fark etmedim. Açık konuşayım. Ben bunu fark etseydim bunu yatayda çekerdim. Yatay bir şekilde görünürdü. Burada bir kol, e, kiriş var. K yüz sekiz kirişi yirmi beşe altmış. Biraz kafamızı yan çevireceğiz ama S iki yüz bir kolonu var. S yüz bir kolonu var. Burası birinci kat. Burası ikinci kat. Kolon kiriş birleşim bölgesinde kolon etriyesinin devam etmesi gerektiğini söylemiştik. Bu projede ne yapmışlar? Kiriş etriyesini devam ettirmişler. Burada böyle bir hata yapılmış. Şöyle temizleyeyim. Kirişin donatısı hakkında bir fikrimiz olabilir. Ee, ne demişler? Montaj iki fi on iki. Neresi? Gönyesi bize göre sağa doğru ama projeye göre alta doğru. Şu şurada çizdiğimiz, şu başına kırmızı nokta koyduğum Montaj donatısı. Şu üç nokta arasındaki. Evet. İlave iki fi on altı demiş. O da şu başına kırmızı nokta koyduğum, üç noktasına koyduğum iki fi on altıda ilave donatılarımız. Ardından başka bakalım, alt donatıda da üç fi on dört var. O da şuradan başlıyor. Şurada gönyelenmiş ve devam etmiş. üç fi on dört. Bunların boyları dört yetmiş altıya dört yetmiş altı montaj donatıları, alt düz ve üst düz donatılar. iki altmış iki toplam ilave donatının boyu var. Ee, gönyelerinin boyu elli iki santime elli iki santim. Kirişimizin boyu ne kadardı? yirmi beşe altmış. altmış eksi elli iki ne yaptı? sekiz bölü iki, dört santim alttan dört santim üstten pas payı bırakılmış olacaktı. Tekrar bir gözden geçireyim. Bakayım başka gözüme çarpan bir şey var mı? altmış santim aslında bir gövde donatısı konulabilirdi. Burada mon diye bir şeyden bahsetmiş. Mon, montaj donatısı, ila ilave donatı demek. Mesela burada dört santimlik bir e, kolon yüzünden sonra etriyenin başlaması gerektiğini söylemiş. Bunun beş santim olması gerekiyor ve etriyeler, kiriş etriyesi kolon içerisinde devam ettirilmez. Kolon etriyesi boylu boyuna devam eder demiştik. Tekrar bir gözden geçirelim. Şurada etriyeden bahsetmiş. on iki fi sekiz taksim on. on iki tane sekizlik donatıdan on santim arayla etriye konulması gerektiğinden bahsetmiş. Sıklaştırma bölgesinin yüz yirmi santim olduğunu görüyoruz. Sıklaştırma bölgesi yüz yirmi santim. E, kiriş orta bölgesi, açıklığın orta bölgesi iki yüz kırk santim. Açıklık orta bölgesi için etriyenin ne olması gerektiğini burada göremiyoruz. Bu sorularımız, bu örneklerimiz bazen görüp bazen göremediğimiz, hangilerinde hata olup olmadığını anlayabilmemiz için hepsi tam değil, bazıları eksik vermiş. Birinde birini vermiş, diğerinde diğerini vermiş. Siz hepsine tek tek bakacaksınız, inceleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki bunda bu vardı, demek ki diğerinde de o olacak. Aradaki farkı birbiriyle kıyaslayabilmeniz gerekmekte.
Şöyle bir temizleyeyim. Devam edelim. Bir perde detayından bahsedilmiş. Perde detayı verilmiş. Demiştim ya, perdenin başlığında iki tane kolon vardır. Etriyesi ayrı ayrı bağlanır. Birbirlerine olan bağlantısı da tevzi demirleriyle sağlanır. Tevzi ve düz donatılarla sağlanır demiştik. Mesela bunların detayları şurada vermiş. Gövde, gövde donatısı. Perdenin orta noktası. yirmi üç fi sekiz taksim on altı. Aradaki şekiller e, bize donatının hangi yönde atılacağını da gösteriyor. Eğer donat, e, gövde donatısını dik göstermişse, yazısını buna göre göstermişse biz de bunları atacağız. yirmi üç tane fi sekiz taksim on altı. Özür dilerim. Çok özür dilerim. yirmi üç fi sekiz taksim on altı bizim on altı santim arayla sekizlik donatı atmamız gerektiğini söylüyor. Ne kadar mesafeye kadar? Şuraya kadar. Buradan buraya kadar. Toplam boyu L eşittir dört yüz elli yedi. Şöyle bir temizleyeyim. Başlıklarda aslında çok karışık çizmiş bunu, biliyor musunuz? Mesela burada bir temel var. Temel. Temel olduğunu görüyoruz. Neden? Kiriş altta gönyelenmiş. Burada bir filiz verilmiş. Bu filiz donatısı L eşittir yüz seksen beş, on iki fi on dört. Burada da otuz santim gönyeli, yüz otuz beş santim uzun boylu bir filiz verilmiş. Ne kadar? Diğerinin aynısı. L eşittir yüz altmış beş. Üst donatısı da on fi on iki, on iki fi on dört. Bir tarafta on fi on iki vermiş. Diğer tarafta on iki fi on dört vermiş. İkisinin aynı yüzde aynı olması gerekiyordu. Mesela burada bir gövde vermiş, başlık vermiş. Başlıklardaki etriyedir büyük ihtimalle diye düşünüyoruz. İki taraflı otuz altı çarpı fi sekiz taksim on ama etriye böyle verilmez. Tevzi donatısı olduğunu görüyoruz. iki çarpı otuz altı dediğinden dolayı gövde donatısının da on altı santim arayla yirmi üç adet sekizlik donatıdan verildiğini görüyoruz. Ee, temel kirişinde kolon etriyeleri devam ettirilmiş. Güzel bir uygulama yapılmış.
Ondan sonra tekrar bir gözden geçiriyorum. Ee, tevzi demirlerinin, tevzi yatayda atacağımız bir kolonları birbirine bağlayacak olan tevzi demirlerinin detayı altta gösterilmiş. yüz yetmiş dört santim toplam boylu, on dokuz on dokuz e, gönye yapılmış. Toplam boyu L eşittir iki yüz on iki. Etriyelerinden bahsetmiş. Etriyeleri biz nereye atıyorduk? Etriyeleri biz başlıklara atıyorduk. Kolon perde başlığına, kolonlara perde başlığına atıyorduk. Burada etriyelerin kısa kenarı on dokuz, uzun kenarı kırk dört. Gönyeleri beş santime beş santim gönye yapılmış. Fi sekiz taksim on, sekizlik donatıdan on santim arayla atılması gerektiğinden bahsetmiş. Bir de çirozumuz var. Çiroz da on fi sekiz bölü metrekare. Metrekare sağda yere sığmamış. Sanırım şurada alta yazmışlar. on fi sekiz metrekare. bir metrekareye on tane sekizlik çiroz atılması gerektiğini söylüyor. Çirozun detayı da on dokuz temiz boyu, on üç on üç e, kancaların boyu. Bir kancası yüz otuz beş santim, bir kancası doksan derece. Bir kancası yüz otuz beş derece, diğer kancası doksan derece. Sorumuz da bu şekilde. Tekrar bir gözden geçirmek gerekir. Aklımızda kalan başka bir şey var mı? Ama mesela temel kirişinde altta beş santim paspay olduğundan, donatının kırk santim araya konulması gerektiğinden, üstteki beş santimin ne? Paspayı, diğer beş santimin kolon etriyesinin başlayacağı mesafe, perde yüzünden kolon etriyesinin başlayacağı mesafe olduğunu görebiliyoruz. Ama zaten en alttan itibaren başlayıp yukarı doğru donat etriyeyi e, düzeceğimizi düşünürsek on santim arayla koyacağımız etriye en altta kırk santim olduğuna göre ilk beş santimi son beş santimde boş bıraktığımıza dolayı dört tane atacağız. Ondan sonra beşinci santim boş bırakacağız paspayı. Ondan sonraki beş santimde boş bırakıp devam edeceğiz. Gene on santim arayla devam etmiş olacak. Bu son örneğimizdi. Bugünkü dersimiz bu kadar. Aklınıza takılan bir şey olursa yazın. Cevaplandırmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Evde kalın.